Aydoğanlar İnşaat'ın Batıkent Modern konsepti ile oluşturduğu yeni lüks konut projesi Asil Life, dokuz blok ve toplam elli dört daireden oluşuyor. Bu özel projede yer alan daireler yüz seksen beş metrekare üç artı bir ve iki yüz elli metrekare dört artı bir olarak tasarlandı. Sizlere geniş ve ferah yaşam alanları sunuyoruz. Asil Life'da her detay özenle düşünülmüş, modern mimariyle harmanlanmış ve sizleri büyüleyecek bir yaşam deneyimini bulacaksınız. Modern mimarisi, birinci sınıf malzeme ve işçiliği, depreme dayanıklı radye temeli, özel tasarım detayları ile size lüks ve güvenli bir yaşam alanı sunuyoruz. Ayrıca iki araçlık müstakil garajıyla sizlere özel bir otopark alanı sağlıyoruz. Bu sayede araçlarınızı güvende tutabilir, rahat bir şekilde park edebilirsiniz. Hobi odaları ve bahçeleriyle kişisel alanlarınızı oluşturmanızı sağlıyoruz. Çocuk parkımızla çocuklarınızın güvenle oynayabileceği bir alan sunuyoruz. Asil Life'da evinizden hiçbir şey eksik olmayacak. Yaşamınızın her anında keyifli anılar biriktireceksiniz. Hayallerinizdeki evi keşfetmek için Asil Life'a davetlisiniz. Şimdi siz de bu özel projeyle lüks ve konforu bir arada yaşamak için adım atın. Yaşamın asil hali. Batıkent Modern Asil Life'a bekliyoruz. Aydoğanlar İnşaat, bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri sektörünün öncüsü. aydoğanlarinşaat nokta net.